Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızın Adalet Heybesi metnimizin konu anlatımını yapacağız arkadaşlar. Buradaki etkinlikleri her zaman belirttiğimiz gibi öncelikle kendimiz yapıyoruz. Ardından cevaplarımızı kontrol ediyoruz. Videoya başlamadan önce de kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ve hazırlık çalışmaları ile başlıyoruz arkadaşlar. Adil olmak ifadesinden ne anlıyorsunuz? Arkadaşlarınızla paylaşınız. Adil olmak ifadesinden bir olay karşısında tarafsız olmayı, herkesin hakkını gözetmeyi, doğru olanı yapmayı anlıyorum. Sizler anladığınızı farklı şekilde buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Metnin türün özelliklerine göre okuyunuz demiş arkadaşlar. Metnimiz Adalet Heybesi. Mutlaka metnimizi okuyoruz arkadaşlar. Sesli okuma yapabiliriz, sessiz okuma yapabiliriz. Okurken bilmediğimiz kelimelerin altını çizebiliriz. Önemli gördüğümüz noktaları metni anlamak için belirtebiliriz, çizebiliriz altını. Metni okuduysak arkadaşlar etkinliklerimize geçiş yapıyoruz. Metinde geçen bazı kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimelerin neler olduğunu tahmin ederek onları bulmacaya yerleştiriniz demiş arkadaşlar. Şu şekilde bulmacamızı önümüze aldık arkadaşlar. Evet, şöyle tekrar düzenleyeyim. Evet, bir. Osmanlılar'da devletin bakanlık, valilik gibi yüksek görevlerde bulunan ve paşa unvanını taşıyan kimse, buna vezir diyoruz arkadaşlar. Vezir. Evet, ikiye bakalım. Bir şeyin oluşundaki akıl erdilemeyen, erdirilemeyen gizli sebep, hikmet. Evet, üçe bakalım hemen. Öğrenim görmek amacıyla ders alan kimse, buna da arkadaşlar talebe diyoruz. Evet. Talebe. Hemen dörde bakalım. Herhangi bir işi yapmada ustalık, buna da maharet diyoruz arkadaşlar. Maharetli denilir değil mi? Maharet. Evet, beşe bakalım hemen. Yasalarla sahip olunan hakların herkes tarafından kullanılmasının sağlanması türe, buna da arkadaşlar adalet diyoruz. Adalet.
altı. İslam ülkelerinde genellikle İslam dini kurallarına uygun bilimlerin okutulduğu yer, bu da arkadaşlar medrese olacaktır. Medrese. Evet, yediye bakalım hemen. Herhangi bir şeyi, olayı veya bir şeyin satılacağını halka duyurmak için çarşıda, pazarda yüksek sesle bağıran kimse çığırtmaç. Buna da arkadaşlar tellal diyoruz. Şöyle tellal yazıp tamamlayalım. Evet, bulmacayı çözdük arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Sorularımızı ve cevaplarımızı kontrol edelim. Evet, şöyle ikinci etkinliğimizin cevaplarımız. Bir, padişah üç oğlunun sırayla ülkeyi yönetmelerini neden istemiştir? Evet, padişah halkı en iyi memnun edecek ve adaletle yönetecek oğlunu seçmek istemiştir. Bunun da e, üç oğlunu ülkeyi yönettirmiştir. İki, padişah oğullarından hangisinin daha iyi bir veliaht olduğunu anlamak için nasıl bir yola başvurmuştur? Her oğlunun bir gün boyunca ülkeyi yönetmesini istemiş ve halkın memnuniyetini şehir meydanındaki heybeye bırakılacak buğdaylarla ölçmeye karar vermiştir. Üçüncü soru, padişahın büyük ve ortanca oğlu halkı memnun etmek için neler yapmışlardır? Heybelerini doldurmayı başarmışlar mıdır? Evet. Büyük oğul her haneye bir çuval yiyecek dağıtmış, ortanca oğul ise her haneye bir kese altın vermiş. Ancak her ikisi de halkın ihtiyaçlarını soramadığı için heybelerini tam olarak dolmamıştır. Dört. Padişahın küçük oğlu halkı memnun etmek için ne yapmıştır? Heybesini ağzına kadar doldurabilmiş midir? Küçük oğul halkın ihtiyaçlarını dinlemiş ve onların sorunlarını çözmüştür. Bu nedenle halk çok memnun olmuş ve heybesi ağzına kadar dolmuştur. Beş. Metinden hareketle bir toplumda adaletin nasıl sağlanabileceğini açıklayınız demiş arkadaşlar. Her bireyin farklı ihtiyaçlarının olduğunu ve adaletin bu ihtiyaçları dikkate alarak sağlanabileceğini anlıyorum şeklinde cevaplayabiliriz arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimize bakalım. Metinden alınan aşağıdaki cümlelerin öznel mi nesnel mi olduklarını örnekteki gibi belirleyiniz demiş arkadaşlar. Nesnel ve öznel ifadeler. Nesnel dediğimizde arkadaşlar her zaman aklımıza ne geliyor? Herkes tarafından kanıtlanabilir. Kanıtlanabilir. Herkes tarafından kabul gören. Öznel kişinin düşüncesini yansıtan, düşüncemizi yansıtıyor. Yani bize göre, bana göre, kişiden kişiye bu değişebilir. Küçük oğlunuz bir adama ihtiyacını sordu. Nesnel. Heybelerini yiyeceklerle doldurmuş ve tam kırk atla köy köy dolaşmış. Evet, buradaki heybelerin doldurulması ispat edilebilir. kırk atla köy köy dolaşması ispat edilebilir. Bu nesneldir arkadaşlar.
Askerler şehir meydanına asılan sadece yarısı buğday dolmuş heybe ile dönmüşler saraya. Bu da nesneldir arkadaşlar. Babadan kalma eski bir av tüfeğim var. Bu da yine ispatlanabilir. Nesneldir. Babamız insanların gönüllerini doldurdu. Evet, buradaki arkadaşlar gönüllerini doldurdu ifadesi e, özneldir. Herkese göre aynı ifade etmeyebilir. Küçük oğlunuz askerlerini gönderdi demiş. Bu da yine nesneldir. Herkes tarafından kanıtlanabilir. Ama baba yadigarı o tüfek benim için çok kıymetli. Bakın benim için kıymetli diyorsa zaten başkası için kıymetli olabilir mi? Olmayabilir. Bakın öznel olduğunu hemen ne yaptık? Bu şekilde anlamış oldum. Oysa ben gözümle değil kalbimle gördüm. Kalbimle gördüm ifadesi zaten öznel bir ifadedir. Talebelerim olmadan hayatımın da bir anlamı kalmadı. Yine kendi düşüncelerini ifade etmiş öznel bir ifadedir. Padişahım, üç oğlunuz da sizin güzel, bakın güzel ifadesinden öznel anlıyorum. Güzel hazinelerinizden halkınıza ikramlarda bulundu. Bana göre güzel olmayabilir değil mi? Evet, devam edelim. Komşumun hali vakti yerinde, benim ona gücüm yetmez. Evet, bu da arkadaşlar nedir? Bakın komşumun hali vakti yerinde, benim ona gücüm yetmez diyor. Bu da yine öznel bir ifade olduğunu anlıyoruz. Dördüncü etkinliğimizle devam edelim arkadaşlar. Metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız demiş. Metnin konusu: padişahın çocukları arasından veliaht seçmek için üç oğluna bir günlük ülkeyi yönetmeleri için görev vermesi. Metnimizin ana fikri ise arkadaşlar, adaletli yönetim halkın ihtiyaçlarını dinleyerek ve onlara göre hareket ederek sağlanır diyebiliriz. Beşinci etkinlikteyiz. Metinde aşağıda alınan aşağıdaki cümlelerde deyimleri bulup altlarını çiziniz. Deyimleri bulurken deyimler sözlüğünden faydalanınız demiş. Ertesi gün olmuş ortanca oğul vezirle çıkmış yola, yola çıkmak. Komşunun hali vakti yerinde, benim ona gücüm yetmez. Padişahımız da evlatları da var olsun ancak benim yiyecekle de altına da işim olmaz. Kulak vermeli her insanın muradına demiş. Küçük oğlumuz askerlerini gönderdi ve baba yadigarı av tüfeğini geri verdi adama. Bulduğunuz deyimlerin metne kattığı anlamları aşağıya yazınız demiş. Yola çıkmak, bir yere yolculuğun başlaması, gücü yetmek, sahip olduğu imkanların içinde bulunduğu sorunu halletmeye yetmesi, var olsun yaşasın, kulak vermek, söylenenleri dinlemek, baba yadigarı babadan kalınan eşya olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Altıncı etkinliğimize bakalım. Çevrenizde yaşanan olaylardan yola çıkarak adil bir kişinin sahip olması gereken özellikleri sınıfça konuşunuz. Bu özelliklerden hangilerinin metindeki padişahın küçük oğlunun adalet algısıyla ilişkilendirebileceğini Belirleyiniz demiş. Şöyle bakalım arkadaşlar. Adil bir kişi çevresindeki insanların haklarını gözetir, onları dinler ve adaletli kararlar alır. Ayrıca merhametli, sabırlı ve dürüst olmalıdır. Adil bir kişi başkalarının ihtiyaçlarına saygı gösterir ve toplumsal faydayı ön planda tutar. Metindeki padişahın küçük oğlunun adalet algısı bu özelliklerle doğrudan ilişkilidir. Küçük oğul halkın ihtiyaçlarını dinleyerek onların gerçek isteklerine göre hareket etmiştir. Kendisinin sunacağı şeyleri değil, halkın neye ihtiyacı olduğunu sorarak adaletli bir şekilde hareket etmiştir. Bu yaklaşım adaletin sadece kurallara uygunluk değil, aynı zamanda insanları anlamak ve onların ihtiyaçlarını karşılamakla sağlanabileceğini gösterir diyebiliriz arkadaşlar. Sınıfta yapacağımız konuşmada buradan edindiğimiz bilgileri kullanabiliriz. Yedinci etkinlik, aşağıdaki cümlelerde yer alan zarfları bulup bu zarfların cümlenin anlamına olan katkısını örnekteki gibi yazınız demiş. Birinci örneği zaten okursunuz arkadaşlar. İkinciye bakalım. Padişah halkını adaletle yöneten biriymiş. Evet, burada bakın zarfı bulmak için soruyorum değil mi? E, halkını adaletle yöneten biriymiş. Nasıl biriymiş? Nasıl yönetiyormuş? Adaletle. Adalet ifadesi cümlede zarf olarak kullanılmasının nedeni yönetmek fiilinin nasıl gerçekleştiğini anlatmaktır. Adalet ibaresi durum zarfıdır. Büyük oğlan çok şaşırmış. Evet, çok şaşırmak arkadaşlar cümlede zarf olarak kullanılmıştır. Çünkü şaşırmak fiilinin ne derecede gerçekleştiğini anlatmıştır. Bu nedenle çok ifadesi miktar zarfıdır arkadaşlar. Dişi yoksa nasıl yesin yemeğini? Nasıl ifadesi cümlede soru zarfı olarak kullanılmasının nedeni fiilin gerçekleşme şeklini sormaktır ve soru zarfıdır. Bakın soru soruyor. Nedir? Soru zarfıdır. Nasıl ifadesi. Vezir olanı biteni sessizce izlemekteymiş. Evet, sessizce. Nasıl izliyor? Sessizce izliyor. Burada zarf olarak kullanılmıştır. Çünkü izlemek fiilinin nasıl gerçekleştiğini açıklıyor. Bu nedenle sessizce ifadesi nedir arkadaşlar? E, durum zarfıdır diyoruz. Komşum yıllar önce ödünç aldı. Evet, yıllar önce ne zaman? E, yıllar önce ifadesi nedir burada arkadaşlar? Zarf olarak belirtilmiştir. Bu zarf ödünç almak fiilinin hangi zaman diliminde gerçekleştiğini anlatır ve zaman zarfıdır diyoruz. yedi. Bir sonraki gün padişahın küçük oğlu yanına hiçbir şey almadan ayrılmış saraydan. Evet, hiçbir şey almadan ifadesi belgisiz, bakın belgisiz zarf ne oldu belli değil, değil mi? Burada küçük oğlun herhangi bir şey almadı, yani boş bir şekilde saraydan ayrıldığı belirtilmiştir. Belgisiz zarf olarak ifade ediyoruz. Kardeşleri küçük oğlunun halkın gönlünü nasıl kazandığını anlamışlar. Nasıl kazandığı, nasıl ifadesi soru zarfı olarak kullanılmış. Bu küçük oğlun halkın gönlünü kazanma biçimini sorgulayan bir anlam taşır.
Vezir tek bir söz bile etmeden padişahın büyük oğlu ne istediyse uygulatmış. Evet, tek bir söz bile etmeden ifadesi durum zarfı olarak kullanılmıştır. Bakın durum zarfıdır. Uygulatmış fiilin nasıl gerçekleştiğini göstermektedir. Her haneye eşit bir şekilde bir kese altın bıraktım. Nasıl bıraktım? Eşit bir şekilde ifadesi arkadaşlar e, fiilin nasıl gerçekleştiğini göstermektedir. Bundan dolayı eşit bir şekilde ifadesi durum zarfıdır. Yine durum belirtmektedir. Benim için çok kıymetli bir av tüfeği. Buradaki yine çok kıymetli derken çok ifadesi kıymetli sıfatın miktarını gösteriyor. Onun için miktar zarfıdır çok ifadesi arkadaşlar. Vezir çok mutlu ayrıldı saraydan. Evet, mutlu ifadesi cümlede kullanılması nedeni ayrıldı fiilin nasıl gerçekleştiğini göstermektir. Bundan dolayı mutlu ifadesi arkadaşlar durum zarfıdır. Çok ifadesinin cümlede kullanılması nedeni mutlu sıfatının miktarını, çok mutlu, mutluluk ifadesinin miktarını belirtiyor. Çok ifadesi miktar zarfıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. sekizinci etkinliğimiz. Metindeki padişahın bir sorunu vardır. Çocuklardan hangisinin daha iyi bir yönetici adayı olduğunu bilmek ister. Bu padişahın veziri olduğunuzu hayal ediniz. Padişahın merakını gidermek için ona farklı bir çözüm yolu sununuz. Padişaha sunduğunuz çözüm yolunu işlem basamaklarına uygun şekilde yazınız demiş. Evet, çocuklarınızı sırayla küçük bir bölgeye vali olarak atayın. Halkla doğrudan iletişim kurmalarını isteyin ve bölgeyi adalet yönetmeleri için özgür bırakın. Her oğlunuzun yönetimdeki başarılarını ve halkla ilişkilerini değerlendirmek için bölgeye gizli gözlemciler gönderin. Halktan birebir geri bildirim almak için kılık değiştirerek halkın arasına karışın. Bölgedeki en büyük sorunu tespit edip çözümü oğlunuza bırakın ve nasıl bir yöntem izleyeceğini gözlemleyin. Bölgedeki adalet ve huzur ortamını ölçmek için bir tartışma veya kriz ortamı oluşturun. Halktan rastgele kişileri seçerek yönetici hakkında düşüncelerini öğrenin. Oğlunuzun yaptığı işleri ve verdiği kararları diğer oğullarınızın uygulamaları ile kıyaslayın. Son bir test olarak oğlunuza gizli bir problem sunup çözüm önerisini dinleyin. En adaletli, halkın sevgisini kazanmış ve etkin yönetim becerisini gösteren oğlunuzu veliaht olarak seçin diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir e, çözüm padişaha önerilebilir. Gelecek derse hazırlık bölümü var. Harçlıklarınızı biriktirir misiniz? Biriktirdiğiniz harçlıklarla neler alırsınız? Arkadaşlarınızla konuşunuz demiş arkadaşlar. Evet, harçlıklarımı biriktiririm. Siz biriktiriyor musunuz? Genellikle biriktirdiğim harçlıklarla istediğim oyuncakları, kitapları alırım. Evet, kendi ihtiyaçlarımız, önce ihtiyaçlarımız, sonra isteklerimizi ne yapıyoruz? Onun için zaten harçlıklarımızı biriktiriyoruz değil mi? Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.